Evet arkadaşlar, çok büyük bir fırtına var bugün. Havanın durumuna bakıyoruz. Hava bulutlu. Yağmur yağma ihtimali yüksek. Bu esnada keçilerimizi biraz otlatalım. Keçiler birazcık şu ağırın kuytusunda çöplensinler. Ben de yemlerini hazırlayayım. Yağmur saat altı yedi gibi baş, bastırır diye hava durumu veriyor. En mantıklısı şu anda hayvanlarımızı dışarı çıkarmak. Biraz sakinledi yine rüzgar. Ben geldiğimde daha berbattı. Hop, keser almadık. Biraz otlasınlar arkadaşlar keçilerimiz. Hava sıcaklığı gayet uygun. on yedi on sekiz derecelerde. Soğuk yok. Bakalım şimdi. Neresi uygun olur? Biraz yağmur yağmış. Yağmur yağmış. Sarmaşık durumlarına bir göz atalım. Otlar tabii ki böyle herhangi bir ot çıkmamış. İyi, biraz sakinledi. Burada burası kuytu geliyor. Kuytu dediğim yani rüzgarın altında. Ağaçlarla ağaçlar ve ağır, bir de çoban kulübesi rüzgarı kesiyor.
Şu bölge fena değil. Ama şurada pıtrakları bir temizlemek lazım arkadaşlar. Bu bizim koçu dolarsa sıkıntı yara- yaratıyor. Koç buralarda gezdiği zaman yapaklı olduğu için koç bu pıtraklar toplanıyor bir daha. Tamam. He. Burada ağaç yaprakları falan da düşmüş. İyi be, buraya çakalım onu. Buraya çakarız. Tekeyi de biraz ileri çakarız. Şöyle. Ondan sonra yer değiştiririz. Şu bölge teke için ideal. Bakalım etrafta ne var? Etrafta bir şey de gözükmüyor. Hmm. Arkadaşlar farelerin yollarını görüyor musunuz? Fareler ne kadar fazla. Çok fazla fare var. Aşırı derecede fare fazla. Bakın bu delikler falan hep fare delikleri. Keseri şimdi şöyle koyalım. Tamam. Keçiyi oraya bağlarız. Zaten onlar da sese hemen çıkmışlar. Şöyle bir düzenleme yapalım.
Bu arada keçilerimiz tekeye geldi. Allah'ın izniyle Mart ayının sonunda oğlaklarımız olur. Allah bereketini arttırır inşallah. Mümkün olduğu kadar kaliteli yem verdik. Az olduğu için kaliteli yem veriyoruz tabii ki. Daha önce de bahsettiğim gibi elli tane olsa bu kadar iyi bakamayız. Maliyet artışlarından dolayı. Gel kızım bakayım. Gel Adnan abine. Gel kızım. Hey maşallah. Gel kızım. Gel kızım. Aferin benim güzel kızıma. Tamam. Dur. Şşt. Tamam. Dur kızım. Bakın pıtrak dediğim şey bu. Hemen hayvanlara yapışıyor. Teke kaldı içeride. Demek ki ipini dolamış. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Heh. Burası iyi onun için. Nereye doladın kendini küçük panter? Dur. Oo, dur. Şşt. Gel buraya. Gel. Gel. Ah. Dur. Şşt. Ah. Hı. Dur. Ah.
Kuvvetlendi arkadaşlar. Çok kuvvetlendi teke. Tekemizin maşallahı var. Öyle işte. Biraz biraz çöplensinler arkadaşlar. Teke kokusu da harbiden teke kokusu dedikleri kadar var. Acayip. Acayip kokuyor ha. Tamamdır arkadaşlar böyle. Lan. Döverim vallahi ha, akıllı ol. Yok, ekmek almamışım yanıma. Önümü kesmeye çalışıyor. Pantaya bak. Yok yok, ekmek yok. Ekmek yok oğlum. Zaten daha iki üç ay daha bakacağım sana. Ondan sonra difrizdesin. Haberin olsun. Lan oğlum git, bulaşma bana. Vallahi döverim ha. Tamam, orada takıl işte. Daha ne istiyorsun? Bok içinde oturacağına. Bak burada ne güzel ot var mis gibi. Yiyin orada ha. Bak hareketlere bak. Hareketlere bak üçkağıtçıya. Ha, tabii ba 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 ba. Evet arkadaşlar, bunlar böyle Az buçuk bir şeyler atıştırsınlar. Ben de gidip yemlerini hazırlayayım bunların akşama. Çünkü havanın durumunu görüyorsunuz. Hava bozuk gözüküyor. Akşama yağmur yağabilir. Saat kaç olmuş? on altı sıfır beş. dördü beş geçiyor. Saat altıya kadar otlasalar böyle ufaktan ufaktan yeter onlara. iki saat. Çünkü yem vereceğim ya. Yem vermesem yetmezdi tabii ki. Bu mavi videonun olduğu yer kiremitler var ya üstünde. Bunlara fare zehri koyuyorum. Şimdi rüzgar biraz sakinledi. Ben de fare zehirlerini ayarlarım, yemleri ayarlarım. Sabahleyin bu arabanın içine de zehir sıkalım çünkü arabanın içinde yılan var arkadaşlar. Yılan buraya çöreklenmiş. Onu bitiririz. Bakalım şimdi yem hazırlayalım. Aynen aynen. Yem hazırlayalım hayvanlarımıza. Hı. Şu bu kötüymüş. Bu nasıl? Bu iyi. Ama daha iyisi yok mu? Rüzgar buraya atmış, savurmuş bunları. Ah, seni seni seni. Köpeğe bak, görünce hemen ayaklanıyor. Bakalım yem durumumuz. Mısır küspesi aldım zaten. Bitecekti. Bitmeye yaklaşmıştı. Ve hemen hemen tahmin ettiğim gibi bitmiş sayılır. Şu bir. Hadi be. Çuvalın dibine kalınca tasa denk getiremedik. Şu da iki. Bu akşam biraz fazla veririm. Tekeye geldikleri için artık üçü de tekeye gelmiş bulunuyor. Ayın yirmi beşinde pamuk olan oğlağımız, beyaz oğlağımız tekeye geldi. Bugün ayın kaçıydı? Aa, beşi galiba. Dördü beşi olması lazım.
Bu ayın da başında gelmiş. beş gün arayla ikisi daha gelmiş. Zaten üç tane dişi vardı bizde. Böylece dişi keçilerimiz tekeye gelmiş bulunuyor. Allah bereketini arttırsın. Bundan sonra artık güzel bir yem verirsek iki hafta boyunca iki yüzlük, üç yüzlük, dört yüzlük oranı mümkün olduğunca artar. Ve aynen o şekilde yapmam lazım. Çünkü iki tane oğlak olacağına dört tane oğlak olsun daha iyi. Evet, bu tavuklar için babam hazırlamış buraya. Biraz da ben... Oo, rüzgar. Fena rüzgar. Çizmeyi çıkarmadım olmayacak. Biraz uzağa koymuşuk. Çizmeleri çıkaralım arkadaşlar. Yine biraz biraz rüzgar durdu. Çok fazlaydı. Şu yumurta kabuklarını da yine tavukların yemine karıştırırız. Çünkü yiyorlar. Yiyorlarsa sıkıntı yoktur. Evet. Bakalım. Yumurta kabuklarını şöyle ufalıyorum. Yumurta kabuklarını mutlaka ufalamak gerekiyor elimizde. Ondan sonra bayat yemekler vardı iş yerinden kalanlar. Onları boşaltayım. Bunlar kokmuş yemekler arkadaşlar, üç günlük falan. Tavuklara bir sıkıntı olmuyor. İnsan yerse sıkıntı büyük olur tabii ki. Onu yaptık. Heh, pilav da var. Pilavı da koyduk. Bunlar çöp oldu. Ondan sonra şöyle yapalım. Evet.
Tavuklar acıkmış. Babam da bu beyaz tavukları hala daha kesmedi. Epeydir söylüyorum ona kes diye zaten. Dur. Dur kızım. Şşt, sana değil bu. Hayır. Da. Şşt. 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 Ah. Çok acıkmışlar arkadaşlar. Aşırı derecede. Ha, sana yok. Tamam, getireceğim sana. Dur. Taze ekmek vereceğim. Rüzgar bakın kapıyı nereden nereye kadar itirmiş. Çok aşırı derecede bir rüzgar vardı. Köpeğimize taze ekmeklerden verelim. Burada güzel taze ekmeklerimiz var. Heh. Bunlardan verelim ki tavuklara musallat olmasın. Tavuklara şimdi yemek artığı koyduğum için tabii ki yemek artığının kokusu hoşuna gidiyor onun. Ekmekler de güzel yumuşamış. Evet, bunu hallettik. Biraz da şunun içine arpa kırığı karıştırayım. Heh. Oo. Tavuklar çok acıkmışlar. Babam yem almaya üşeniyor. Bak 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 bak. Bu beyaz etlikleri kesmemiz lazım.
Bu beyaz etlik tavukları artık zamanı geldi onların. Evet. Şunu şöyle de ayaklayalım arkadaşlar. Bunu da evet, yakından şöyle bir ayar çekebilirsem güzel olacak. Hadi yavrum. Heh. Nasıl? İyi. Tamam. Rüzgardan kapı yıkılırsa tavuklar, köpekler hepsi kaçar. Hiç bizim için iyi olmaz. Evet.